Kanada'da Türkçe haberdar olmanız için Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi haber ve yayınlarımızla karşınızdayız. Bugün 7 Nisan 2020 Salı. Pazar günü İngiltere Kraliçesi Elizabeth bir konuşma yaptı. Birlik, azim ve umut temalı bu konuşma bütün dünyada yankı buldu. Ama bu konuşmanın hemen ardından, işte bu umutlu konuşmanın ardından zaten COVID-19 teşhisiyle önce evinde karantinada olan, arkasından daha iyi bakılması için hastaneye kaldırılan İngiltere Başbakanı Boris Johnson yoğun bakıma alındı. Bu İngiltere için bir şoktu ama tabii ki dünyada da yansımaları olan bir şok. Bu yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen Londra'ya meslektaşım Barış Çimen'e bağlanmak istiyorum. Barış merhaba, bu acayip koşturmacalı habercilik anlarında Turkish Voice of Canada'da bizimle birlikte olduğun için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Şimdi Başbakan Trudeau Kanada'da her sabah bir konuşma yapıyor bu krizin başından beri, kendi de karantinaya girdiği günden beri ve bugünkü konuşmasını doğrudan Birleşik Krallık'tan gelen haberler var diye açtı. Başbakan Boris Johnson'la ilgili haberler var deyip şöyle devam etti. Boris'le uzun süredir çalışıyoruz. O tam bir savaşçıdır. Ben, Sophie yani eşi ve bütün Kanadalılar onun hemen en çok sevdiği bu işine geri dönmesinden eminiz, döneceğinden eminiz. Bu inancımız tam ve bunu birlikte yeneceğiz dedi ve bir anlamda hem meslektaşı hem de dostu Boris Johnson'a mesajı yolladı ve eminim dünyanın her tarafından bu mesajlar yağıyor. Ama şu anda gerçekten sağlık açısından İngiltere Başbakanı'nın durumu ne düşünün, yani dünyanın en büyük 5. ekonomisini yöneten başbakandan söz ediyoruz.
Başbakanın durumu belli ki iyi değil İrep. Çünkü önce pazar akşamı hastaneye kaldırıldığı haberi geldi. Sonra da hemen bir gün sonra, yani dün akşam gece yarısına yaklaşırken vakit birdenbire yoğun bakıma kaldırıldığı haberi geldi ki hepimizi, bütün İngilizleri, habercileri, dünyayı hatta endişelendirmeye yetti bu haber. Çünkü hiç kimse böyle bir şey olmasını beklemiyordu. İşin açıkçası inanmayanlar çoğunluktaydı. Başbakan ben korona virüsü kaptım ve 7 gün içeride kalmam gerekiyor. Görevime evden devam edeceğim. Lütfen siz de evlerinizden çıkmayın demişti. Fakat bunu ciddiye almayanlar, inanmayanlar, mutlaka dikkat çekmek için yapıyor diyenler olmuştu. Fakat iş gitgide daha da ciddiye bindi. Bir haftalık izolasyon süresi bitti. Ateşinin düşmediği anlaşıldı. Bir hafta daha uzattı. Fakat o hafta uzattığı haftanın daha ikinci gününde tam da kraliçenin konuşmasının ardından bir son dakika gelişmesi olarak televizyon ekranlarına düştü.
Ben hemen şunu paylaşayım, şu bilgiyi paylaşayım seyircilerinle. Perşembe günü kaydedilmişti kraliçenin konuşması, yayın tarihi pazardı. Yani aslında canlı yayın değildi. Canlı yayının, daha doğrusu kraliçenin konuşmasının hemen ardından böyle bir haberin verilmesi bize şunu düşündürttü. Aslında akşam saatlerinde Başbakan Boris Johnson hastaneye kaldırılmış, buna ihtiyaç duyulmuş. Fakat kraliçenin konuşmasında böyle bir şey olmadığı için, güncel olmadığı için, birkaç günlük olduğu için, o yüzden kraliçenin konuşmasını hani o havayı bozmamak için haberi bekletmişler, ondan sonra vermişler gibi bir izlenim ulaştı, oluştu bizlerde, böyle yorumlandı işin açıkçası. Başbakan Boris Johnson şu anda oksijene bağlı yaşıyor ama ventilatör adlı cihazda değil. Yani ikisinin arasındaki farkı tekrarladık ama bir kez daha ben tekrarlayayım. Ventilatör kişiyi ancak uyutarak verilebilen bir nefes aldırma cihazı. Diğeri ise burundan, hani görmüşüzdür hastanelere gittiğimiz zaman, burundan uygulanan bir nefes almaya yardımcı olan bir yöntem. Karındaki oksijen oranı yarıya inmiş. O yüzden doktorları zaten dışarıdan belli oluyordu. Yani evinden Twitter üzerinden kendi çektiği gören görüyordu işin açıkçası. Bu adamda gidişat iyi değil, bu adama bir şeyler olacak gibi endişeler oluşuyordu. Fakat bu kadarını beklemiyorduk işin açıkçası. Çünkü Prens Charles 71 yaşında, bir hafta olmadan ben atlattım dedi. Artık yani self izolasyondan çıktım ama dedi yine sosyal mesafeyi korumak için insanlardan uzak duruyorum dedi. Dominic Raab, affedersin, Sağlık Bakanı Matt Hancock, o da kalktı ayağa bir hafta sonra açılışlara katıldı, ortalıkta göründü, dışarıya çıktı ama Boris Johnson'dan aynı şeyi göremedik. Chris Whitty
aslında çok da hani çok yüksek değil yaşı. Üstelik de hamile ve 30'lu yaşlarda eşi var. Hani bir aile durumunda baktığımızda duygusal açıdan da herkesi rahatsız eden ekonomik şok kadar büyük bir şok, doğru değil mi?
Şimdi gitgide ilerleyen bir seyri olması Boris Johnson'ın hastalığının şu deneyimleri hatırlattı bana. Çünkü başından beri takip ediyoruz ya bu haberleri. O hastanelerde çalışan ve koronavirüs ağır hastalarına bakan doktorların paylaştığı deneyimler var. Öyle ağır hastalar var ki avuçlarımızdan kayıp gidiyorlar. Onlara müdahale bile edemiyoruz. Son o nefes alamadıkları için gözlerle bakışları aklımızda kalıyor. Çok üzülüyoruz şeklinde deneyimlerini paylaştılar. Yani avuçlarımızdan kayıp gidiyor. Onlara müdahale bile edemiyoruz. Yani aslında bir tedavisi yok bu hastalığın. Öldürdüğünü öldürüyor. Yaşına bakmıyor. Çünkü 36-37 yaşında iki tane hemşire öldü. Daha geçen gün.
2 gün önce. Onlar da geride üçer öksüz çocuk bıraktılar. Maalesef çok fena gidiyor. Bu hastalığın tedavisi yok. Ne olacağı belli olmaz. Başbakan da olsan, prens de olsan, kim olursan ol yakalayıp sonunu şu an hani kötümser olmak istemiyorum ama gidişatın kötü olması bizi endişelendiriyor işin açıkçası.
Bu noktada o zaman en çok aslında ülkelerin araştırma, şu andaki geliştirdikleri bütün o Ar-Ge'lerine diğer, yani hem aşı hem de ilaç çalışmaları üzerine yoğunlaşmakta fayda var. Umut bir tek orada. Ülkeler, hatta ülkelerin içerisindeki farklı kurumlar hepsi zamanla, saniyelerle yarışıyorlar bir ilacı bulabilmek için. Çünkü hani karşımızda en azından bir ülkeyi yönetecek biri de var. Ben şunu merak ediyorum. İngiltere'ye baktığımız zaman hani acil durum planları siyasi açıdan, yönetim açısından yokmuş gibi bir hava var. Bu doğru mu? Yani şu anda kararları kim veriyor başbakan yerine? Ve nasıl bir tablo bekliyor İngilizleri?
Şimdi şöyle, İngiltere hani dünyanın birçok devletinden daha ileri düzeyde bir demokrasiye sahip, köklü bir demokrasiye sahip. Parlamenter sistem çok yerleşik burada. Ama bu Brexit sürecinde her şeyin çok da aslında sanıldığı gibi, bilindiği gibi olmadığı ortaya çıkmıştı. Boris Johnson'ı iktidara getiren koşullar da öyle oluştu. Sırf ben bu süreçte yapmadıysam, hiç yapmadıysam 5 kez sağlık çalışanlarının protesto eylemlerini haber yaptım. Sokaklara döküldüler. O mavi mavi, yeşil yeşil kıyafetleriyle VYK, bilirsin, hemşireler, doktorlar, başka hasta bakıcılar ben yaptım. 5 değil 10'dur yani, öyle söyleyeyim sana. Çünkü burada da böyle bir özelleştirmeye doğru bir meyil var. Sigorta sistemi gelsin, sağlık sigortası özele gitsin insanlar. Toplamda mesela hani güya İngiltere Türkiye'yi bu konuda kıskanıyormuş. Ah keşke biz de Türkiye gibi olsaydık derlermiş. Çünkü Türkiye'de hem devlet hem de özel kardeş kardeşe ne güzel yıllarca hizmet verilmiş gibi bir durum vardı. Bu bugün çöktü. Çünkü sağlığın, yani bir hemşirenin, bir doktorun, bir futbolcudan çok daha değerli, çok daha önemli olduğu bugün ortaya çıktı. Ve inan bana bu insanlar 3.30 paraya, ah canım benim, hoş geldin yayınımıza. Hoş geldin yayınımıza.
Durumu aynı Barış. Çok sen seyircilerimle konuşurken lütfen bir Ceylan'ın durumunu dinleyeyim, sana doğru döneceğim.
Ah, evet. Kuzum. Tamamdır. Şöyle devam ediyorum. Sağlık çalışanlarının ne kadar ihmal edildiğine ilişkin çok haber yaptık. Çünkü sokaklara döküldüler. 1957'den beri ücret artışımız olmadı. Emekliliğimizi kestiniz. Kahve molalarımızı kaldırdınız. Çalışma saatlerimizi artırdınız. Bizden bedava çalışmamızı beklediniz şeklinde videolar hazırlamışlar o zamanlar. Biz de onları yayınlamıştık. Haber olarak geçmiştik. Röportajlar yapmıştık.
Kaldı ki ne kadar önemli işler yapıyorlardı, canlarını hiçe sayarak. Şu anda da öyle. 7 tane sağlık çalışanı şimdiye kadar öldü İngiltere'de. Koronayla doğrudan ilgilendikleri, o hastalarla ilgilendikleri için kaptıkları mikroptan 7 tane. Ve aralarında dediğim gibi üçer çocuğu olan hemşireler vardı. Zavallı insanlar. Sonuçta bunlar İREP kıyaslayınca Türkiye'deki hemşirelerden daha az maaş alıyorlar. Standartlar olarak çok daha fazlasına sahip değiller. Bir doktor olmak Türkiye'de çok daha büyük bir avantaj. Bir doktor var, Zorlu Plaza'da şeyi var adamın. Buradaki doktorun olmaz öyle. Buradaki doktor en fazla bizim bu oturduğumuz mahallelerde otururlar. Ev kirası öderler. Evet, benim evimden, benim tuttuğum evden çıkan doktordu. Ve adam ben yaştaydı ve yeni ev almış. İngiliz adam yani, almasın mı? Hani 46-47 yaşında para biriktirdim dedi. Ve biraz daha şehrin merkezine yakın bir yerden ev aldım dedi. Doktor Adam vardı, evet, gerçekten hatırladığım iyi oldu. Ve bu insanlar...
Yok, burada insanın dili varmıyor söylemeye ama hep herkesin yani aklına gelen ve sanırım hani tarih sayfalarında sonradan da yazacak olan dünyanın bütün gündemine sürü bağışıklığı sistemi, yani hani büyük ve büyük bir güç olarak politik gündeme bunu getiren Boris Johnson'ın şu anda böylesine kritik bir durumda olması. Elbette ki isteğimiz iyileşmesinden, işinin başına dönmesinden yana, bütün dünya liderleri hani herkesin beklediği, istediği, arzuladığı gibi ama sıkıntılı bir durum yani. <laughs>
Çok ihmal etmişler. Şu an yattığı St. Thomas Hastanesi, İstanbul'daki Şiş Hastanesi'nin bir benzeri. Çok başarılı, deneyimli doktorların çalıştığı, sağlık personelinin çalıştığı, yılların St. Thomas Hastanesi, çocuk uzmanlığı olan bir hastane. Şişli Etfal gibi dediğimde o zaten. Şu anda orada yatıyor ve oradaki sağlık çalışanları şu anda Boris Johnson için çok önemli. Ve Boris Johnson iktidara gelmeden önce buradaki insanlar ne için sokaklara döküldüler biliyor musun? NHS'imizi satma, sağlık sistemimizi Amerikalılara verme şeklinde eylemlerle boy gösterdiler. O da söz verdi. NHS'e dokunmayacağım. Çünkü burada İşçi Partisi muhafazakar ayrımı yok. NHS burada herkesin gözünde en yüksek düzeyde bir devlet hizmeti, bir sağlık hizmeti.
Barış, tam hastane demişken senin gene haberinden gördüğüm bir şeyi izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Tabii bir takım hızlı hızlı adımlar atılıyor değil mi? Şu anda dünyanın çok büyük yerlerinden birinin Sahra Hastanesi gibi bir şeyler kuruluyor. O bilgiyi de verebilir misin?
Evet.
Canhavliyle atılan adımlar nelerdir? İyi misin bebeğim?
İngiltere'de 7-8 merkez var şu anda. Sahra Hastanesi'ne dönüştürülen Sahra Uzmanlık Hastanesi bunlar. Korona hastaneleri. Onlardan bir tanesi tamam. Ki Excel Fuar Merkezi. Hatta Cuma günü Prens Charles uzaktan video konferans yöntemiyle açtı. Çünkü o da hasta.
İskoçya'da dinleniyor hala. O yüzden video konferansa katıldı ama Sağlık Bakanı Matt Hancock doğrudan orada bulundu. Sosyal mesafeye dikkat ettikleri benim dikkatimi çekti. Her birinin arasında ikişer metre fark vardı. Hem sağlık sisteminin yetkililerinin, hem bakanlıktan gelenlerin, hem biz habercilerin, hem de diğer konukların. 4000 yataklı bir hastaneye dönüştürdüler. Abu Dhabi'li bir şirketin işlettiği fuar merkezini. Abu Dhabi'li. Onlar dediler ki masraflar 3 milyon dolar. 3 milyon sterlin aylık. En azından onu ödeyin, biz size bu mülkümüzü verelim, kullanın dediler. Sonra ondan da vazgeçti. Masrafları da biz ödeyeceğiz. Neyse, aidat, otopark kirası, elektrik, su, aidatların hepsini biz ödeyeceğiz dedi Abu Dhabi'li şirket. NHS'e şu anda orası tahsis edilmiş durumda ve İngiliz ordusunun sıhhiye birlikleriyle istihkam birlikleri İngiltere sağlık sisteminin çalışanlarıyla birlikte 9 günde yaptı. 4000 yataklı, solunum cihazlı, bildiğin hastane yatakları, öyle kamp yatağı değil yani, bildiğin yani sahra hastanesi olduğu zaman ne görürsen ne bulursan ona katlanırsın ama bu gerçek anlamda birer yoğun bakım ünitesine sahip bir hastaneye dönüştürüldü. İlk etapta 500 hasta kabul edecek. Ondan sonra 3500'e tamamlayacak. Toplamda 4000 hastaya aynı anda hizmet verebilecek. Yani aslında iş ciddi. Boris Johnson sık sık mesaj veriyordu. Diyordu ki çıkmayın, dışarıya çıkmayın. Şu anda arkamdan görüyorsunuz. Gidenler, gelenler var. Benim de elimde torbalar var. Bu torbalarla birazdan ben de markete gideceğim. Çünkü 3-4 günde bir çıkabiliyoruz. Yiyecek bir şeyler alacağım. İnsanların sadece dışarıya yiyecek bir şey almak için, ilaç almak için, günde bir kere spor yapabilmek için çıkma hakkı var. Onun dışında yok. Dışarıya çıkmak için bir sebebin olması lazım. Ya öncelikli işlerden birini yapıyor olman lazım. Güvenlik, sağlık, gazetecilik gibi. Mesela şimdi yanımızdan polis geçse hafif bir yavaşlıyor. Benim ne olduğuma bakıyor. Bakıyor tripod kurulu burada, ben kameraya karşı konuşuyorum. Anlıyor. Televizyoncu mu diyor, devam ediyor. Ama gruplaşma, oturup kafede çay kahve içmek, pub'da buluşmak yok. O üçüncü hafta oldu. İngiltere şu anda hala sosyal mesafe kurallarını başarıyla uyguluyor. Onu görüyoruz ama Boris Johnson sanki en son böyle yüzü terli terli, halimi görüyorsunuz der gibiydi. Lütfen dışarıya çıkmayın. Bütün bu mesajın sebebi de zaten dışarıya çıkmayalım da hastalık bize bulaşmasın değil. Hasta olacağız. Çünkü bu virüsten kaçar yok. Eğer bir tedavi bulunmazsa, ki 2 yıl mümkün değil diyorlar.
Yani ciddi düşünen, gerçekçi düşünenler. Yoksa aşı haftaya hazır gibi haberler çıkabilir sağda solda. WhatsApp gruplarında işte şu yaprağı yersen, bu otu demlersen iyileşebilirsin yazıyor olabilir. Ama ciddi bilim adamları 2 seneden önce bu işin çaresi yok. Hepimiz hasta olacağız. Aramızdan bazıları ölecek. Boris Johnson'ın zaten en çok eleştirilen, belki gerçekçi ama söylenmez eğer başbakansan. Çok yakında sevdiklerimizi erkenden kaybetmeye hazır olun. Böyle bir tavsiye verdi diye eleştiri oklarını üzerine çekmişti. Sonradan zaten döndü. Brexit sürecinde herkesi İngiltere ikiye bölünmüştü ve o ikiye bölünen %50'lik kesim Boris Johnson'dan adeta nefret eder pozisyona gelmişti ve aralarında bazı mesajlar paylaşanlar şunu dediler. Koronavirüs Boris Johnson'a bulaştıktan sonra virüse acıyorum, virüse acıyorum diyen oldu. Gerçekten korkunç bir tespitti ama herhalde kimse bu kadar kötüleşeceğini, işin bu kadar ciddiye bineceğinin de farkında değildi İrem.
Barış, çok teşekkürler. Çok detaylı ve çok değerli bilgiler paylaştın. Ne olursa olsun şu anda hani umut, hani kraliçenin konuşmasında verdiği o umut, azim ve birlik mesajı var ya, belki de İngiltere'nin ona sarılması gerekiyor. Keza aynı kültürleri paylaşan işte burada Kanada'nın, Avustralya'nın, Yeni Zelanda'nın baktığımız zaman umarım ki Başbakan ülkeyi, dünyanın 5. büyük ekonomisinden bahsediyoruz, onu yeniden hızla yönetebilecek duruma gelecek. Sonrasını düşünmek bile farklı geliyor, zor geliyor ama gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Bu arada senin de tanıdığın yakından yayınımızın küçük korsanı Ceylan aralarda gelip bitmeyen sorularını sorup ev dışında stüdyoda olmama rağmen bunu da çizdi.
Sevgiler. Canım benim yahu.
Seyircilerimiz için kalpler ve Ceylan yazmış.
Oy şuna bak, şuna bak. Benim de oğlum çizgi film seyrediyordu. Şimdi bıraktım evde. Çizgi film seyrediyordu.
Şimdi, evet, zaten İnternet üzerinden de eğitim başladı.
Benden bir şeyler bekliyor. Sipariş verdi bana.
Hepimiz bir yandan gazetecilik gibi hani ön saflarda denen, vazgeçilmez denen mesleğimizi yapmaya çalışıyor. Öbür taraftan da vazgeçilmez olan ailelerimizin sağlığını, güvenliğini ve çocuklarımızın eğitimini sağlamaya çalışıyoruz. Hepimize kolay gelsin.
Çok teşekkürler İrep. Çok sağ ol. Kanada'dan sen de bizlere çok değerli bilgiler veriyorsun. Sen Kanada'dan, ben Londra'dan. Şöyle diyorlar biliyor musun? Biz sayenizde Türkiye'den daha çok haberdar oluyoruz sizin yaşadığınız yerlerden. Çünkü zannediyorum oralarda pek bu konuda.
Valla Barış, şunu düşünüyoruz. Ben de Turkish Voice of Canada'yı genel yayın yönetmenim Azize Çelik Topal'la birlikte kurarken hep bunun hayalini yaşadım. Gerçek gazetecilik, köklü gazetecilik anlayışımızı yeni medya ile birleştirerek herkese ulaşabilmek, özgür, özgün ve dinamik yayıncılık Yapabilmek. Yapımı çok iyi anlatıyor, sen biliyorsun. Aynı şekilde bütün dünyadaki meslektaşlarım senin gibi özgür, özgün, dinamik kavramında buluşacağım. Bütün meslektaşlarımla bu ağı çok kuvvetli bir yerlere taşıyabilmek istiyorum. Çok teşekkür ederim desteğin her şey için.
Rica ederim, rica ederim. Sağlıkla, sağlıkla.
Hepimiz için.
Çok çok öpüyorum çocukları.
Çok mersi.
Sevgiler. Görüşürüz.
Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde izlediniz. Bu sefer Londra'dan Barış Çimen'le birlikteydik. Haberlerimizle karşınızda olacağız yine. Sağlıcakla kalın.